Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Antalyaspor hakkında konuşacağız arkadaşlar. Antalyaspor'la lideriz. Ve Antalyaspor'un kadro değerini nasıl bu kadar yükselttiğimizi hemen inceliyoruz arkadaşlar. Şimdi kadro değerine bakalım. 359 milyon yaptık arkadaşlar. Ve 24 oyuncumuz var. Menajerle birlikte oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi kadromuza bakacak olursak arkadaşlar, Martinez, Benzema, Berardi, hani ortalamanın üstünde bir kadro kurduk arkadaşlar Antalyaspor'la. Ve Antalyaspor gibi bir takımda bu kadar güçlü bir kadro oluşturmanın taktiklerini paylaşacağız arkadaşlar hemen. Kadro gördüğünüz gibi kalecilerimizin güçleri 97'lerde, defansımız 95, orta saha 91, hücumda 94 arkadaşlar. Takımın ortalama değeri de gücü de 94 arkadaşlar. Şimdi 358 milyonluk bir kadro kurduk. Daha ligimiz, bakalım arkadaşlar lig tablosundan hemen. Ligimizin daha 13. haftası. Hemen buradan transferlere giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi iki oyuncumuz satılık şu anda. Transferlere baktığımızda al sat yapıyoruz arkadaşlar. Sancho'yu mesela 38 milyona satmıştık arkadaşlar. Sancho'yu çok yakın bir zamanda almıştık. Bakalım arkadaşlar, Sancho'yu ne zaman almışız? 23 milyon almışız arkadaşlar. Orada görmüş olduğunuz gibi 38 milyona satıyoruz. Mesela burada hemen Lecomte var mesela arkadaşlar. 6 milyon almışız, 12 milyona satmışız hemen. Sezni 17 milyon mesela almışız bir gün önce 8.4'e 17 milyona satmışız. Siz de bunları yaparak arkadaşlar kadronuzu kısa bir sürede geliştirirsiniz. Hemen şimdi örnek olarak aldığımız bir oyuncuyu Ocampos'u 13 milyon almışız arkadaşlar. Hemen transfer listesine ekliyoruz. 26.9 milyona. Bugün aldık arkadaşlar oyuncuyu. Transfer listesine hemen bakalım. 13 milyon aldık. Şu anda koyduğumuzda arkadaşlar 26-27 milyona koyduk. Yani burada bu işlemi yaparak hemen bakıyoruz mesela kim var? Koulibaly var. Alonso var. Çağlar Söyüncü var. Hemen buradan arkadaşlar 10 milyon hemen çekiyoruz böyle 25 milyon transfer listesine ekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaparak oyuncuları al sat yöntemiyle kadromuzu güçlendiriyoruz. Hani hep transfer listesinde görüyorsunuz arkadaşlar. Gaziantep'teki arkadaş da aynı sporu, aynı işlemi yapıyor. Al sat yaparak kadromuzu güçlendirme ihtimalimiz çok yüksek arkadaşlar. Burada sizin de görmüş olduğunuz gibi kadroyu güçlendirmek istiyorsanız arkadaşlar bu işlemi yapmak zorundasınız.
Şimdi transfer listesine baktığımızda burada alınabilecek oyunculara da şöyle bir yol izlemeliyiz arkadaşlar. Mesela 8.4 bu oyuncu alınabilir arkadaşlar. 6.3, 8.4. Yani oyuncu birkaç gün geçtik transfer listesine düştükten birkaç gün sonra alındığınızda oyuncu çok düşüyor fiyatı ve de bunun satış oranı daha yüksek arkadaşlar. Küçük oyuncuları al sat yaparak kadromuzu bu şekilde geliştirebiliriz arkadaşlar. Yani transferlerde bunu yaptığımız sürece, kadromuz da güçlendiği sürece galibiyetleri sırayla alıyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşçakalın.